Tortul tabakalar karasal levhaların yaklaşması sonucu yan basınçlara uğrar. Buna bağlı olarak da kıvrım ve kırık dağlar oluşur. Yukarıdaki haritada işaretlenen yerlerdeki levhaların hareket yönleri ve özellikleri dikkate alınırsa hangisinde bu tür oluşumların meydana geldiği söylenebilir. Verilen alanlar arasına baktığımızda özellikle birbirine yaklaşan iki kıtasal levhanın bu kıvrım ya da kırık dağlarını oluşturduğunu biliyoruz. Örneğin bir numaralı alanda deniz ve karasal levhanın burada hareketi söz konusu. O yüzden bunu eleyebiliriz. 2 numarada iki okyanusal levhanın birbirinden ayrılma durumu dikkate alınmış. 4 numarada baktığımızda denizel ve karasal levhaların olduğu bir alan verilmiş. 5 numaraya baktığımızda ise kıtasal levhaların karşılaşma alanları söz konusu. Yani burada direkt verilen kısımda kıvrım ve kırık dağların, özellikle de Himalaya gibi kıvrım dağların oluştuğu alana karşılık gelmesi bizim 5 numaranın yani E şıkkının doğru cevap olarak dikkate alındığını gösteriyor. Verilen haritada yeryüzünde depremlerin yoğunlaştığı 3 ana kuşak gösterilmektedir. Bu kuşaklar levha sınırlarıyla büyük oranda örtüşür. Bunlardan birincisi Büyük Okyanus'u çember şeklinde saran Pasifik deprem kuşağıdır. İkinci kuşak Akdeniz Himalaya deprem kuşağıdır. Yeryüzündeki depremlerin yaklaşık %90'ı bu iki deprem kuşağında görülmektedir. Üçüncü kuşak ise Atlas Okyanusu'nun ortasındaki levha sınırlarında yer alan Atlantik deprem kuşağıdır. Haritadaki açıklamada geçen kuşakların uzanışları dikkate alınırsa ülkeler ile ait oldukları deprem kuşakları aşağıdakilerin hangisine doğru eşleştirilmiştir? Pasifik deprem kuşağına baktığımızda özellikle Asya'nın doğu kısmı, bunun yanında baktığımızda Amerika'nın batı kıyıları kısmında dikkate aldığımız bir kuşaktır. Ve bu dünyanın küresel şekli olarak dikkate alındığında bu ikisi bir ne oluşturuyor? Çember oluşturuyor. Oraya da Pasifik Ateş Çemberi diyoruz. Ki bu çember içerisinde Japonya gibi ülkeleri görüyoruz. O yüzden İtalya, İzlanda ki İzlanda'nın bulunduğu alana bakarsak burada yer almıyor. O yüzden onu da elemiş olduk. Akdeniz Himalaya deprem kuşağı ki bulunduğu alanda İtalya gibi ülkeleri görebiliyoruz. Yani burada Japonya'yı alamayız. Bunun yanında baktığımızda İzlanda'yı alamayız. Çünkü İzlanda yine yer olarak baktığımızda buraya göre kuzey batıda kalan bir alana karşılık gelmekte. O yüzden burada eleyerek gittiğimiz için zaten A, B, D ve E şıklarını eledik. Geriye İzlanda kalıyor ki Atlantik dediğimiz ya da Atlas Okyanusu dediğimiz sırt kısmı buradan geçiyor ve İzlanda'da bu alanlar ya da ülkeler arasında yer alıyor. O yüzden de Japonya, İtalya, İzlanda'yı aldık. C şıkkı doğru cevabımız oldu.